Fenerbahçe'den Musrati için dev teklif. Fenerbahçe'de gözler tamamen transfere çevrildi. Milli arayı en iyi şekilde değerlendirmek isteyen Kanarya, yakın zamanda orta saha transferini bitirip hazır hale gelmeyi amaçlıyor. Fenerbahçe, profil olarak defansif meziyetleri yüksek bir orta saha arayışında. Fred'i tamamlayacak bir isim arayan Kanarya'da öncelik Braga forması giyen Al-Musrati'ye verildi. Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal, planlarına çok uyduğunu düşündüğü yirmi yedi yaşındaki oyuncunun transferini çok istiyor. Sarı lacivertli yönetimde Al-Musrati'yi kadroya katmak için tüm imkanları seferber ediyor. Transferi bir an önce noktalamak isteyen Fenerbahçe, oyuncunun kulübü Braga'ya teklifini yaptı. Sarı lacivertliler, Al-Musrati için Portekiz Ligi ekibine toplam paket halinde on iki milyon euro önerdi. Orta sahada başka alternatifleri de olan yönetim, Braga'dan gelecek cevaba göre hareket edecek. Başarılı ön libero'nun kulübüyle sözleşmesi iki bin yirmi altı yılında sona erecek. Profesyonel kariyerinde iki yüz üç resmi maçta sahaya çıkan Musrati, on dört gol ve on bir asistlik performans sergiledi. Libyalı futbolcu, ülkesinin milli takımında ise kırk iki karşılaşmada iki gol kaydetti.